Değerli arkadaşlar, uzun bir aranın ardından yeniden sizlerle birlikteyiz. Bu gecikmeden dolayı çok çok özür diliyorum arkadaşlar. İnanın ben de sıklıkla videolu içerikler paylaşmayı çok istiyorum. Ancak yoğun bir gündemim var. Hem fiziki olarak çalışıyorum ve görüyorsunuz sosyal medyada neredeyse yedi yirmi dört hem web sayfamızda hem sosyal medya hesaplarımıza sürekli paylaşımlar yapıyorum. Tabii bunun yanında hemen size kendi sayfamı göstereyim. Bu da diğer sayfam arkadaşlar. Burada da makaleler yazıyorum. İnşaatlarla ilgili, emlakla ilgili e, makaleler paylaşıyorum. Bunların da hepsi bana ait. Dolayısıyla e, bir taraftan da aile. E, arkadaşlar çok zor bir süreçten geçiyorum e, ama şartlar e, bunu gerektiriyor arkadaşlar. Yani ben aslında çok böyle sıra dışı bir şey yapmıyorum. Yani şartlar bunu gerektiriyor. Ee, bakalım, ümit ediyorum bundan sonra yine o eskisi yakaladığımız ivmeyi kazanır, sıklıkla videolu içerikler paylaşırım diye ümit ediyorum arkadaşlar. Tabii ben bunu şuna benzeteceğim değerli dostlar. İşte boks da böyledir. Bir ivme yakalarsınız, o ivme bir kere düştüğü zaman işler artık sarpa sarar. Anthony Joshua kontra. iki bin on dokuz bir Haziran Andy Ruiz Junior mağlubiyeti. Müthiş bir ivme yakalamıştı ve ondan sonraki düşüşü ve şu anda kariyeri onu nerelere getirdi arkadaşlar. Hani o spor salonuna giden arkadaşlarımız var mesela. Onlar için de aynı şeyler geçerli. Bir gidersiniz, sonra bir ara verirsiniz, artık bir daha oraya gitmek istemezsiniz. Ee, bu aslında hayatın her alanında böyledir değerli arkadaşlar. Ben çok fazla sözü uzatmayacağım. Ekran görüntümde de görüyorsunuz, Anthony Joshua on altı Aralık'ta Jake Paul'le Miami'de ringe çıkacak. Ee, önemli bir karşılaşma. Tabii ki ben e, detaylara geçmeden önce hemen şunu da bir belirtmek istiyorum. Ee, dünya genelindeki çekirdek e, boks kitlesi de aslında Joshua'ya tepkili e, ve yorumlarda görüyorum bizde de e, birçok arkadaşımız Joshua'ya bu kararından dolayı çok tepkili. Şimdi birazdan Johnny Nelson'ın, eski şampiyonun açıklamaları var. Onları da size aktaracağım. Ben aslında Joshua'yı çok yadırgamıyorum arkadaşlar. Yani sonuçta artık o bir kemer sahibi değil. Ama hala elit seviye, üst seviye bir boksör. Ben neyini yadırgıyorum Joshua'nın? Tamam, Jake Paul'la karşılaşma yapabilirsin. Ama yani arada bir maç yap. Yani yine üst seviye boksörlerle. Bu Agit Kabayel olabilir. Filip Hrgovic olabilir. Frank Sanchez olabilir. Ee, ve biz Joshua'yı bu adamlarla görmek istiyoruz arkadaşlar. Ha, yine Jake Paul'le karşılaşma yapabilir Anthony Joshua. İster gösteri maçı olur, ister profesyonel olur. Hiç önemli değil. Yorumlarda bazen de şunu görüyorum. Hani yani bu karşılaşma bir kurgu mu? Arkadaşlar bu kurgu olamaz. Mümkün değil. Bu bir gerçek boks karşılaşması. Ve onların BoxRec'teki kariyerlerine işlenecek bu karşılaşma. Dolayısıyla Bu karşılaşmada Jake Paul'ün Anthony Joshua'yı kötü göstermesi, bırakın yenmesini, kötü göstermesi bile Joshua'nın şu anki zaten böyle hani pamuk ipliğine dönmüş kariyerini yerle bir eder. Joshua'nın daha büyük planları var arkadaşlar. Ee, o nedenle zaten şimdi birazdan detaylarda var. Kesinlikle yani ben ona acı vermek için dedi çıkacağım oraya dedi. Yani suratını parçalayacağım, vücudunu paramparça edeceğim açıklamalarını yaptı. Yapmak zorunda. Bu profesyonel bir boks karşılaşması arkadaşlar. Jake Paul'u ben tebrik ediyorum. Özellikle de kadın boksuna e, müthiş e, destekler verdi. Ve boksa da hani belki boks hayranları buna tepki gösterecektir ama arkadaşlar bu adamın arkasında müthiş bir kitle var. Ve nereye gitse bu adamın karşılaşmaları rekorlar kırıyor. Dolayısıyla bu da bir nevi spora destektir diye düşünüyorum ben. Ve cesaretinden dolayı da kendisini tebrik ediyorum arkadaşlar. Yani Tyson Fury'yi görüyorsunuz. Ayak sürüyor. Anthony Joshua ile ringe çıkmıyor. Anthony Joshua ile ringe çıkmak istemeyen adamlar da var. Ama bugün Jake Paul hem Anthony Joshua'ya, Alexander Usyk'e, Canelo Alvarez'e, Terence Crawford'a meydan okudu. Edgar Berlanga gibi adamlar e, yalvarıyor Jake Paul'le ringe çıkabilmek için. Dolayısıyla benim için geçerli arkadaşlar. Bakalım bu karşılaşma nasıl olacak? Bakın bırakın Joshua'yı yenmesini, bu karşılaşmada sekiz roundu bile çıkartırsa e, bu Joshua ve İngiliz boksu için bir facia olur arkadaşlar. Çok fazla sözü uzatmayacağım. Şimdi detaylarımız uzun çünkü. Anthony Joshua ve Jake Paul'den ilk mesajlar biliyorsunuz basın toplantısı düzenlendi. Anthony Joshua, Jake Paul ile on dokuz Aralık iki bin yirmi beşte yapacağı dev maç öncesi hazırlık planını kökten değiştirdi. Miami'deki K S A Center'dan e, sahnelenecek karşılaşma Netflix'ten canlı yayınlanacak. sekiz roundluk mücadeleye sayılı haftalar kala Joshua bu kez kendi ekibi yerine Alexander Usyk'in takımına emanet oldu. Şuraya bir saplama yapayım. <coughs> Bu soruldu Anthony Joshua'ya. Hani Alexander Usyk de orada mı? Alexander Usyk'le sparring yapıyor musunuz? Hayır dedi. Alexander Usyk başka bir yerde dedi çalışmalarını sürdürüyor. Ben dedi ekibiyle çalışıyorum dedi. Palavra. Hiç inanmam. Çünkü sparring yaptıklarını boksörler konuşmaz arkadaşlar. Muhtemelen mutlaka bir şeyler yapıyordur. Çünkü Alexander Usyk Anthony Joshua'yı çok seviyor. Ona gerçekten çok büyük değer veriyor arkadaşlar. Tabii bu arada şimdi sparring derken bak aklıma başka bir şey daha geldi. Bu soru Jake Paul'a da soruldu arkadaşlar.
Yani şöyle bir ifade kullandı. Hani birçoğunuzun dedi hayran olduğu büyük ağır sikletlerle dedi sparringler yapıyorum dedi. Hatta bir isim kullanmak istedi falan. Yok dedi, vazgeçtim, kullanmak istemiyorum dedi. Bu bir mahremdir arkadaşlar. Yani boksörlerin mahremi, kiminle sparring yaptığınız hani o sürelerde konuşulmaz bu. Belki daha sonraları konuşuluyor. Veya işte Martin Bakole gibi bazen böyle işte e, karakterler çıkıp ben onu işte sparringde şunu yaptım bunu yaptım da diyebiliyor. Dolayısıyla şimdi İngilizlerin de zaten en çok kafalarındaki soru işareti şu: ya bu çocuk bu cesareti nereden alıyor? Yani demek ki bu çocuk sparringde Joshua veya Joshua kalibresindeki bir adamdan böyle yumruk almış, bir mücadeleye girmiş arkadaşlar. Yani ben tebrik ediyorum. Müthiş bir cesaret. Evet, neden Alexander Usyk'in ekibi? Joshua normalde Ben Davis'ın yönetiminde çalışıyordu ancak Jake Paul baskısı büyüdükçe A J hazırlıklarını en üst seviyeye çıkarma yolunu seçti. Kulislere göre bu karar Joshua cephesinin maçı yüksek riskli gördüğünün net bir göstergesi. Çünkü eski şampiyon için bu karşılaşmada kötü görünmek bile kariyer algısını sarsabilir. Arkadaşlar bakın, kimseyle dalga geçmeyeceksiniz. Özellikle de o ringe biri çıkıyorsa hiç öyle bunu vurunca şöyle olur, vurunca böyle olur. Bunlar, bunlar sokak ağzı. Hiç dinleme. Risktir arkadaşlar. Joshua'nın çene tartışması yeniden alevlendi. Usyk e, ekibi Joshua'nın ring içi düzenini geliştirebilir ama A J'in son dönemde tartışılan yumruk dayanıklılığını sihirli bir şekilde düzeltemez. Joshua temiz bir darbe alırsa kampın ne kadar iyi geçtiği fark etmeyebilir. Bu yüzden maç A J için sadece teknik değil, dayanıklılık ve psikoloji sınavı olacak. Jake Paul'ün knockout planı net arkadaşlar. Paul basın toplantısında bence dördüncü ya da beşinci roundda benim tarafımdan dedi knockout'la biter bu karşılaşma dedi. Bu kadar, bu kadar kendinden emin arkadaşlar. Jake Paul Anthony Joshua karşısındaki tahmini için baskının kimde olduğu sorusuna da şu cevabı verdi. Anthony Joshua, evet, yüzde bin dedi değerli arkadaşlar. Evet, Paul'e göre Joshua e, işler terse gittiğinde hızla dağılan bir yapıya sahip. Evet, buna inanıyorum. Oraya gider özgürce dövüşebilirim. Eğer darbeler almaya başlar ve roundları kaybederse bence her şey dağılacak dedi Jake Paul. on dokuz Aralık'ta sahnelenmesi Beklenen karşılaşmada değerli arkadaşlar. Dubois maçının gölgesi. Joshua'nın son ciddi sınavı olan Daniel Dubois karşılaşması hala akıllarda. A J o maçta defalarca yere düşmüş, kontrolü kaybetmişti. Bu tablo Jake Paul'ün özgüvenini daha da yükseltmiş durumda. Ben Davison devre, devre dışı kaldı. Joshua kamp değişikliğini ve Usyk ekibiyle çalışacağını şu sözlerle açıkladı. Ben Davison tarafından çalıştırılmayacağım, Usyk'in ekibiyle çalışacağım dedi. Ee, çalışmam için pardon davet e, aldım dedi Usyk'in ekibinden. İspanya'da harika antrenmanlar yapıyoruz ve bence o, yani Alexander Usyk dünyanın en iyilerinden birisi dedi. Joshua bu maç için Usyk ekibiyle çalışma kararını anlatırken A J ayrıca Jake Paul'e farklı bir boks tarzı göstereceğini belirtti. Onu daha önce maruz kalmadığını düşündüğüm başka bir boks okuluna götüreceğim. Bu yüzden on dokuz Aralık'ta Jack'e göstereceğim birkaç numaram var dedi Anthony Joshua basın toplantısındaki açıklamasında değerli arkadaşlar. Ters tepebilir mi? Bazı yorumculara göre Joshua'nın bu kadar kritik bir karşılaşma öncesi antrenman sistemini değiştirmesi uyum riski taşıyor. Alışık olmadığı bir düzenle ringe çıkarsa Jake Paul bunu fırsata çevirebilir. Bunlar tehlikeli arkadaşlar. Yani böyle karşılaşmalar öncesinde, ki karşılaşmaya da işte biliyorsunuz on altı Aralık'ta olacak, yani haftalar kaldı. Joshua, Anthony Joshua ve Jake Paul'den ilk mesajlar. Joshua ne yapmalı? Joshua'nın kazanma yolu maça sert başlayıp erken bitirici güçlü yumruklarıyla knockout aramak. Çünkü maç uzadıkça genç ve patlayıcı güce sahip Paul'ün sürpriz yapma ihtimali artıyor. İlk yüzleşme olay oldu. Boyut farkı sosyal medyayı salladı. Anthony Joshua ile Jake Paul dev maçı öncesi ilk kez Miami'de basın toplantısı düzenlendi. Yüz yüze geldi. Görüntüler kısa sürede viral olurken iki dövüşçü arasındaki fiziksel fark tarafları şaşkına çevirdi. Joshua'nın açık ara üstünlüğü yaklaşık bir doksan sekiz boyundaki Anthony Joshua bir seksen beş olarak açıklanan Paul'ün yanında adeta dağ gibi göründü. Sadece boy değil, kilo ve erişim mesafesi açısından da A J'in belirgin bir avantajı var. Joshua yaklaşık on iki buçuk santim daha uzun, yirmi üç kilogram daha ağır ve on altı santim daha uzun uzanma mesafesi ile ringe çıkacak. Şuraya bir saptama yapacağım. Çünkü bir arkadaş bunu yorumlarda sormuştu kiloyla ilgili. iki yüz kırk beş poundla çıkacak arkadaşlar Anthony Joshua. Yani yüz on bir kilo civarında yapıyor bu. Böyle bir karar almışlar karşı tarafla. Demişler ki yani böyle bir kiloyla çık diye. Ee, hani normalde bu bir ağır siklet karşılaşması. Yani öyle kilo sınırlaması yok. Ama anlaşmada iki yüz kırk beş pound yani yüz on bir kilo istemiş karşı taraf. Jake Paul için farklı bir ağır siklet testi. Jake Paul doğal bir cruiserweight olmasına rağmen bu maçla birlikte ağır siklette ikinci kez büyük vitrine çıkıyor. Ancak bu sefer karşısında elli sekiz yaşındaki Mike Tyson değil, geçmişte kemerleri toplamış eski bir şampiyon var. Üstelik otuz altı yaşında ve halen aktif bir boksör. Taraftarlar endişeli. Boy farkını gören taraftarlar sosyal medyada Paul için sert yorumlar yaptı. Çok sayıda kullanıcı maçın tehlikeli bir eşleşme haline geldiğini savundu. Şuraya da bir saptama yapayım. Arkadaşlar yani Atletik Komisyon bu karşılaşmaya izin verdi. Bu karşılaşma tehlikeli mi? Tabii ki şimdi seviye farkına baktığınız zaman tabii ki tehlikeli. Francis Ngannou'ya neler yaptı Anthony Joshua? Francis Ngannou'ya biliyorsunuz oksijen takviyesi yapıldı arkadaşlar yani. Out cold. Knockout oldu. Şimdi bakın aklıma başka bir şey daha geldi şimdi basın toplantısından. Bu soru Anthony Joshua'ya soruldu. Yani Francis Ngannou mu, Jake Paul mü? Hatırlarsanız ben de bununla ilgili bir anket sizlerle paylaşmıştım. Anthony Joshua Jake Paul'ü daha üst seviyede görüyor arkadaşlar. Çünkü Francis Ngannou'nun bir boks geçmişi yok ama Jake Paul dedi yani bu adam boks yapıyor dedi. Yani on üç on dört tane e, maç yapmış birisi ama e, Francis Ngannou iki kez ringe çıktı. Öncesi Tyson Fury'ydi. E, daha sonra da Anthony Joshua'ydı biliyorsunuz. Zaten Anthony Joshua'ya ben demiştim üç roundun üstünü kabul etmem diye. Şimdi birçoğunuz diyecek ki canım şimdi Francis Ngannou da Tyson Fury gibi bir adamın karşısında maç bitirdi. Tyson Fury gibi adamın karşısında maç bitirdi arkadaşlar. Bunu anlatmaya çalışıyorum ben de. Dolayısıyla e, ben de Jake Paul'ün boks becerilerinin, hızının e, Francis Ngannou'dan daha üst seviye olduğunu düşünüyorum. Anthony Joshua da benimle aynı fikirde. Joshua eleştirilere kulak asmıyor. Tabii şimdi herkes yorum yazıyor arkadaşlar. Yani herkes kendince bu karşılaşmayı eleştiriyor. Maçın yapılmasına tepki gösteren boks camiasına Joshua şu ifadelerle yanıt verdi. Sadece benim yanımda olan insanlara cevap veririm. Bana karşı olanlara değil. Negatifliğe odaklanamam. Neden bana karşı olan yorumlara inanayım? O insanları umursamıyorum bile. Düşüncelerime girmelerine izin vermiyorum dedi Anthony Joshua değerli arkadaşlar. Jake Paul e, Görmedikleri yumruk herkesi knockout eder diye, yani görmediğiniz yumruk sizi knockout eder diye böyle bir cümle kullandı. Paul ise fiziksel dezavantajına rağmen özgüvenini korudu. Sadece gücümün ve zamanlamamın olduğunu biliyorum. Görmediğin yumruk insanı knockout eder dedi YouTuber, boksör Jake Paul değerli arkadaşlar. Devamında stilini şöyle anlattı. Ben sinsi bir knockout sanatçısıyım. Ama insanlar bana prim vermiyor. Zamanlamam, hızım ve kısa direklerden çıkaracağım numaralarım var dedi Jake Paul değerli arkadaşlar. Paul ayrıca Joshua'yı geçmesi halinde Tyson Fury e, hedefini de açık bir şekilde masaya koydu arkadaşlar. Yani Tyson Fury ile zaten Joshua ile ka- kaybetse de kazansa da Tyson Fury ile Jake Paul maçını da izleyeceğiz arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Ben yani söyleyeyim derken bu benim kendi iddiam değerli dostlar. Evet, geceye damga vuran sözler. Joshua, dürüst olacağım. Onun yüzünü paramparça edeceğim ve vücudunu dağıtacağım. Üzerinde tepineceğim. Benim zihniyetim bu, tamam mı? Bu bir dövüşçü zihniyeti. Kalbimde ne olduğunu biliyorum, aklımda ne olduğunu biliyorum ve buraya yarışmaya geldim. Buraya daha iyi bir dövüşçü olduğumu kanıtlamaya geldim. Ringde ona acı vereceğim. Burada olma sebebim bu dedi arkadaşlar. Jake Paul ise yaptığı açıklamada Anthony Joshua'yı iki bin on dokuzda knockout eden Andy Ruiz Junior maçına gönderme yaparak ben Andy Ruiz Junior'ın bir üst versiyonuyum anlamına gelen ben Andy Ruiz iki nokta sıfırım dedi ve ringde ölmeye hazırım dedi Jake Paul değerli arkadaşlar. Tabii gecenin alt kart maçları var değerli dostlar. Alt kart maçlarında da altı tane karşılaşma olacak. Ee, yardımcı ana, ana maç Alycia Baumgardner e, ringe çıkıyor. Kısa kısa geçeceğim arkadaşlar. Çünkü e, Johnny Nelson'ın açıklamaları var. E, ve bir başka önemli isim de değerli dostlar e, Anderson Silva ve Tyron Woodley de ringe çıkacak isimler arasında. Anthony Joshua'nın alt kartında ringe çıkacak değerli arkadaşlar. Tabii ben e, biraz uzun olacak bu ilk paylaşımımız. Johnny Nelson'ın açıklamaları var. Johnny Nelson da Anthony Joshua'nın bu maçı kabul etmesi için elli milyon e, sebebi var dedi. Yani sebebi var, elli milyon kadar bir sebebi var gibi görünüyor dedi Johnny Nelson. E, bu bana onun arzusunu gösteriyor. E, bu artık tamamen iş. Yani bütçe, yani ticari olarak bakıyor anlamında değerli arkadaşlar. Joshua'nın iki yüz kırk beş pound yani yüz on bir kilo limite inmesi gerekiyor. Nelson son karşılaşmada Joshua yüz on beş kilo idi diyerek hazırlığının Hazırlığın önemini bir kez daha vurguladı. Nelson bu çocuk oyunu değil, bu gerçek bir dövüş diyerek maçın ciddiyetini anlattı. Jake Paul'un cesur bir karar aldığını ifade etti değerli arkadaşlar. Eddie Hearn'den de tabii ki bu karşılaşma gerçek bir e, karşılaşma dedi. Ve yine Nelson açıklamasının devamında A J kazanma ihtimali olmayan bir durumda diyerek iki sonucun da tepki çekeceğini söyledi. Eğer Paul maçı tamamlarsa bu A J için kötü görünür ifadelerini kullandı. Eğer A J knockout ederse bu zaten beklenen bir şeydi diye bu şekilde karşılık görür. Dolayısıyla bunlar tepki çeken açıklamalar olur dedi. Boksta oyun olmaz diyerek sporun ciddiyetine vurgu yaptı değerli arkadaşlar. Ve yine şimdi detaylı önemli bölümlere aktaracağım arkadaşlar. Nelson, Paul knockout olabilir dedi. Jake Paul'ün e, yani on iki, e, on üç maçı var. E, sadece bir karşılaşmayı kaybetti biliyorsunuz Tommy Fury karşısında. Nelson A J ile Ngannou maçındaki gibi bir sonuç beklerim dedi. Paul'ün knockout olmasını beklerim ifadesini kullandı. Hakem tarafından kurtarılması mümkün diye de açıklamalarda ekledi. Jake Paul cesur ve hırslı bir genç adam. İş zekasına saygı duyuyorum diyerek övgü yaptı. Anthony Joshua'nın sınıf farkını gözetmesi gerekir sözleriyle de e, konuşmalarını sonlandırdı değerli arkadaşlar. Evet, çok fazla uzatmayacağım. Ee, ben daha önceki açıklamalarımda da söylemiştim arkadaşlar. Bu karşılaşmayı izler miyim? Bu karşılaşmayı tabii ki izleyeceğim. Ama e, Anthony Joshua'dan çok erken bir durdurma bekliyorum ben. E, bakalım Jake Paul neler yapacak? Biliyorsunuz Anthony Joshua dirsek ameliyatı geçirdi. Sağ dirseğinden e, ameliyat oldu. E, kendini daha iyi hissediyor. Fiziki olarak da Anthony Joshua gayet iyiydi. Basın toplantısındaki hali Joshua'nın çok böyle fresh, hani taze, e, canlı, enerjikti ve kulaklık takmadı. Biliyorsunuz diğer basın toplantılarında etrafını hiç dinlemiyordu ama e, Joshua'yı basın toplantısında pozitif gördüm. Tabii karşıdaki rakip zaten özgüveni tavan yapmış durumda arkadaşlar. Bu arada hemen şunu da belirtelim. E, Jake Paul'ün annesi çok tedirgin. Joshua ile maç yapacağını annesine canlı e, telefon görüşmesinde söyledi. Kadın şaşırdı. E, ve tabii ki arada çok büyük bir seviye farkı var. Bakalım neler yaptı Jake Paul. Anthony Joshua neler yapabilecek? E, üç roundun üstünü, iki üç roundun üstünü kabul etmem arkadaşlar. Çok erken bir durdurması gerekiyor Anthony Joshua'nın Jake Paul'ü. Ee, bakalım Jake Paul şayet Anthony Joshua karşısında çok böyle brutal bir knockout olursa bundan sonra boks kariyerine devam edecek mi? Bunları da bilemiyoruz ama Jake Paul'ün hedefinde dünya şampiyonluğu var değerli arkadaşlar. Ve bu karşılaşma Netflix'te yayınlanacak. Netflix'te arkadaşlar e, muhtemelen doksan dokuz lira olması gerekiyor. E, Netflix'in e, ödememiz gereken abone ücreti. Ayrıca bir P P V ücreti ödemeyeceksiniz. Değerli arkadaşlar, bir sonraki karşı, bir sonraki paylaşımımızda görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın.